Yusuf suresinde ahsenel kasas diye bahsedilmesinin hikmeti nedir? Neden başka surelerde böyle bir şey yok? Sure-i Yusuf ahsenel kasas deniyor. Evvela birkaç mülahaza var bunda. Birincisi başka mesela Sure-i Hicr'de, Sure-i İbrahim'de, Sure-i Hud'da, Yusuf Sure-i Celilesinin altında ve üstünde olan sureler, Sure-i Nemil'de Enbiya-i İzam'dan parça parça bahsediliyor. Çeşitli nebilerden bahsediliyor. Birinde on tane peygamberin hali anlatılıyor. Sure-i Yusuf ise tamamen Hazreti Yusuf aleyhisselama tahsis edilmiş bir hususiyeti vardır. Baştan başlar Hazreti Yakup, Hazreti Yakup'un oğulları, Hazreti Yusuf sergüzeşti hayatı, surenin sonuna kadar ve sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini bir fezleke ile bu vakayeye bağlar, Efendimiz için anlatacağı şeyi anlatır. İşte bu yönüyle Sure-i Yusuf diğer surelerden ayrılmış olurlar. İkincisi Sure-i Yusuf bize göre anlattığı bir içtimai yapıya veya bir içtimai yapının tercümanı olmaya namzet, bu işe ehil bir Sure-i Celile olduğu gibi aynı zamanda bir de ledünni yönü vardır bu Sure-i Celile'nin. Yusuf Sure-i Celilesinde Nebi dahi olsa kardeşler arasında kıskançlıktan bahsedilir. Ve sonra Cenab-ı Hakk'ın muradını tahakkuk ettireceği anlatılır. Nebi'deki sabrı cemil dile getirilir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın dayanması anlatılır ve bir nebi hem dünya ve hem ukba işlerine ciddiyen vakıf olduğu husus dile getirilir. Bir devletin maliyesini düzene kor, iktisadi yapısını düzene kor, orada bize çok şeyler anlatır. Ve ondan sonra içtimai yapıya döner, meyleder. Kardeşlerinin kötülük yapmasına karşı iyilikle mukabele ettiğini gösterir.
Ve devletler arası, eyaletler arası yardımlaşma mevzuuna dikkati çeker.
Devletler arasında böyle bir yardım fonunun teessüsüne iktisadi yapı olarak dikkati çeker, bunu anlatır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir ders verir. Bu meselenin bir yönüdür. İşte bütün bir sure böyle bir meseleyi tam kamil şekilde anlattığından, tabir caizse hayatlaştırdığından, romanlaştırdığından ahsenel kasas denmiştir buna. Bir diğer yönü de şudur: Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cemaati kendi kavim ve kabilesi içinde daima rahatsız edilmiş, tedirgin edilmiş, en yakınları tarafından eza ve cefaya maruz bırakılmış, Ebu Leheb tarafından, Ebu Talip tarafından mesele ciddiyetle kale alınmamış, kale alınmamış ve Ebu Talip iman etmemiş, o hane içinde yanan mum Ebu Talib'in ruhunu aydınlatmamış.
Cenab-ı Hak baştan başa Yusuf suresinde böyle bir hayatı destanlaştırır, anlatır. Hazreti Yakup bir nebidir, Hazreti Yusuf bir nebidir ama sen gel gör ki Yahudinin çeşitli sıplarını teşkil eden bu Yahudi kabilelerinin başı olacak Hazreti Yakup'un oğulları, bunlar ne Hazreti Yakup'tan ne de Hazreti Yusuf'tan gereği gibi istifade edememişlerdir. Mahzun olma. İşte bu meseleyi ariz ve amik dile getirdiğinden ötürü ahsenel kasas denmiştir. Bir diğer yönü de tamamen tasavvufi bir neşve içinde bize pek çok şey anlatmaktadır. Tasavvufi neşve içinde adeta Hazreti Yakup da sembolleştirilir, Hazreti Yusuf da sembolleştirilir, kardeşler de sembolleştirilir ve kuyu da sembolleştirilir, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın satılması da sembolleştirilir. Ve bunlar gizli böyle sırlı ilahi hikmetlere bağlanır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam aynaya baktığı bir zamanda boy boz eda ve endamı karşısında kendi de kendini çok beğenir, der ki köle olsaydım çok para edebilirdim. Onun için ve şerevhu bi semenin baksin tokadını yerdir. Allah karşısında bir nebi nazar ve kadem vahdetine sahipken, yani ileride olacak şeyleri gözünün önünde cereyan ediyor gibi görme mevkiinde bulunurken, köle olsaydım çok para ederdim gibi cismaniyeti itibariyle böyle bala pervazane durumuna Allah şefkatle bir tokat indiriverir. Senin için zelledir bu. Onun için üç beş kuruşa satıverirler onu. Ve şerehu bi semenin baksin ve kanu fî minezzahidin diyor. Alışverişte adamlar çok gözü tok, ihtiyacı olmuyor gibi davrandılar. Böyle boyu bosu, edası, endamı güzel, Mısır melikesinin hanımını baştan çıkaracak kadar bir çocuğu üç beş kuruşa satıverdiler. Al cezasını. Hazreti İbrahim ailesinde, Hazreti Yakup ailesinde daha evvelde böyle bir sirkat olmuş. Hazreti Yusuf'un beline bir şey sarılmış gitmiş oraya. Aynı vaka Hazreti Yusuf'un doğrudan doğruya kuyuya atılması şeklinde cereyan eder. Ve Hazreti Yusuf bir mağaraya gidip nübüvvet için hazırlanması gerektiği düşünülür. Halbuki Hazreti Yakup'un evinde bu mesele için hazırlanmasına imkan yoktur. Öyleyse mağara hayatını Cenab-ı Hak kuyunun dibinde Hazreti Yusuf'a yaşattırır. Çillesi bitmediği için de hapishanede ikmal ve itmam ettirir. Hapishaneye medrese Yusufiye denmiştir. Hapishanede insan teslimiyeti, tevekkülü orada dahi semere vermeyi öğrenir. Hazreti Yusuf'un vakasında biz bunu da görürüz, ariz ve amik. Binaenaleyh bir de tasavvufi bir neşve içinde, Ruhul Beyan gibi tefsirlerde, Hazin gibi tefsirlerde bu mesele ariz ve amik olarak alınır, anlatılır da, Belki tasavvufi seyri sülükte çeşitli böyle işaret taşları, mealim gibi insanın karşısına çıkacak her şey insan Yusuf Sure-i Celilesinde bulur. Onun için Kur'an sureleri içinde bu imtiyaza sahip bu olduğundan ona ahsenel kasas denmiştir. Aniden füceten sorulan bir soru için zihni istihsaratım olmadığı için belki pek çok şeyler söylenebilir bu vadide. Bu kadar diyebildim.